Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle brownie kurabiye yapacağız inşallah. Diğer bir ismi de ıslak kurabiye. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz başlayalım. Şimdi size malzemeleri sayayım öncelikle. Şu an boş kabımız var <laughs> elimizde. Bir su bardağı şeker, bir paket margarin, bir paket kakao. Benimkinin gramı 100 gram arkadaşlar. Hepsini dökeceğiz bunun. Hepsini kullanacağız. Yani acı olur mu diye düşünmeyin. Acı falan olmuyor arkadaşlar. Gayet güzel oluyor tadı. Sonra 2 tane yumurtamız var. Şöyle. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Ama gördüğünüz gibi ben biraz az koydum. Çünkü standart çay bardaklarından daha büyük benim çay bardağım. O yüzden siz de dilerseniz yağ oranını azaltabilirsiniz ama çok, çok da fazla, çok da az koymayın yani. Bunun dışında bir tane kabartma tozumuz, bir tane vanilyamız, bir de alabildiği kadar unumuz var burada. Yani kıvamına göre ayarlayacağız. Ben size göstereceğim. Şayet videoda çok fazla kabın içi görünmese de ben size göstereceğim. <laughs> Göstermeye çalışacağım. Çalışacağım inşallah. Dilerseniz başlayalım. Önce Bismillahirrahmanirrahim. Bir de şunu söylemek istiyorum aklıma gelmişken. Ben duanın gücüne inanan bir insanım. Yemeklerinizi yaparken, yani başlarken besmele ile başlamak, gerçi sünnet ama besmele ile başlayın ve Kevser suresini okuyun yaparken, emin olun çok daha normal haline göre çok daha lezzetli oluyor yemekleriniz. Gerçekten öyle. Ama inanarak yapın bunu tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ses için özür dilerim. Yumurtamızın birini kırıyoruz. Parmağım sakat diye nasıl yapacaksın demeyin. Diğer elim sağlam. Yani değil mi? Diğer yumurtamızı şöyle. Önce yumurtalarımı kıramadım. Kırılmıyor. Kıramıyorum. Ya sakın gülmeyin bana. Gülmeyin arkadaşlar, gülmeyin. Çünkü parmağım şey ya, tutamıyorum. Yoksa ilk defa tatlı yapmıyorum. Bilen arkadaşlarım var yani. Şimdi neyse, çok çene yapmadan 2 tane yumurtamızı bunun içine kırdık. Daha sonrasında bir su bardağı şekerimizi yumurtalarımızın içine döküyoruz.
Ben önce yumurtayla şekeri böyle biraz harmanlıyorum. Daha sonra yağını, yani katı yağını koyuyorum. Çünkü diğer türlü şeker bir anda girince işin içine çok fazla şey olmuyor, dejenere olmuyor yani. Şöyle biraz karıştırıyorum. Ya kusura bakmayın, içini görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz ama işte bize bir tripod lazım galiba. Ben biraz şey yapayım. En son artık göstereceğim size kıvamını. Zaten yani elle karıştırıyorum yumurtalar ve şekeri. Bunda bilebileceğiniz bir şey, görebilecek bir şey yok yani. Böyle karıştırıyorum. Diğer kolumu da kullanamıyorum, kusura bakmayın. Yani elden dolayı içine sokamıyorum. Şimdi tek elle yağımızı açıyorum ve tamamını içerisine boşaltıyorum arkadaşlar. Bir saniye açabilirsem. Şöyle alayım şu elimle. Evet. Paketin tamamını koyuyorum arkadaşlar. Yağınızın, bu katı yağınızın tamamen şey olmasına, erimesine dikkat edin ve bence bu işlemi yapmadan önce margarinizin yaklaşık bir saat önce falan dolaptan çıkarın. İyice yumuşamış bir kıvama gelsin arkadaşlar. Diğer türlü şey olmaz yani. Zorlanırsınız. Ha illaki çok aceleniz var. Hemen yapmak istiyorsunuz. O zaman da bıçakla böyle küçük küçük parçalara ayırıp o şekilde yoğurabilirsiniz. Çünkü katı yağ yoğurmak, yani dolaptan çıkan katı yağ yoğurmak gerçekten çok zor ve zor olmasının yanında şey olmuyor. Yani nasıl söyleyeyim? Kurabiyeyi yaparken oluşumda tam erimediği için yağlar tam dağılmıyor kurabiyenin içerisinde. Şöyle iyice yağları ezip iyice bastır bastır eziyorum. Hani sanki kendim çekiyormuş gibi oluyorum demeyin, oluyorsun demeyin. Çünkü şu anda tekim, yani hem <laughs> kamerayı tutup hem bunu yapamayacağım. Yani yüksek bir yerde yok şu an sizi koyabileceğim. Çıkan sesler için de özür dilerim. Bakın şimdi şöyle göstereyim size. Şu şekilde iyice bunu eziyorum. Dediğim gibi bunu bir saat önce dolaptan çıkarırsınız. Çok çok daha kolay olur işiniz. Ve gerçekten daha lezzetli olur. İşte tatlıların, yemeklerin böyle püf noktaları var. Yani bunlara dikkat ettiğiniz şekil takdirde gayet güzel işler başarırsınız arkadaşlar. Besmele'yi ve Kevser suresini unutmayın. Bu da benden size bir tavsiye.
Vıcık vıcık sesler. Bu kadar. Şöyle bir kalsın. Sıvı yağımızı da dökelim üzerine. Öyle bir daha şey yapalım, yoğuralım. 1 çay bardağı sıvı yağ. Bismillah. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Bakayım, dökmedim bir şey var mı? Bunu da iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Ara ara da bakıyorum kayıtta. Beğendiğiniz ürünü yazın demiştim. Yorum yapan çok arkadaşım olmuş. Yani çok kişi olmuş. Ama kimse oraya kadar <laughs> izlememiş sanırım. Neyse, olur böyle şeyler, yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş. Ha deyince olmuyor bazı şeyler. Olsun. Bakın saat daha çok erken. Ben size günaydın dedim mi? Onu bile hatırlamıyorum. Demediysem hepinize günaydın. Sabah güneşi yüzümüze vuruyor. Güneşi kime vurur biliyorsunuz ama yok öyle bir şey. <laughs> 22 yaşında bir insanın. Evet, şimdi bu kadarlık yeterli. Şimdi kakaomuzu tamamını dökeceğiz dedim. Tek elle olabildiğince şunu kesmeye çalışacağım. Elim. Şimdi benden iğrenmeyin, tamam mı? Gerçekten iğrenmeyin. Yapacak bir şeyim yok. Şöyle tutayım. Herkes uyuyor. Ne yapabilirim şimdi? Oh, yerlere de döktüm. Annem görmesin. Tamam, şaka. Bunlar hep şaka. Bunun hepsini döküyorum arkadaşlar. Dilerseniz tekrar edeyim. Gerçi videoyu başa da sarabilirsiniz. Yani tekrar etmeme de gerek yok, manası yok. Kakaoyu döktüm arkadaşlar. Şimdi iyice yoğuruyorum. Tamamen yoğurmam lazım. Evet, çok güzel kokuyor bu arada. Ve tavsiye ediyorum şiddetle. Yani müthiş bir kurabiye oluyor. İnanın yani biraz uğraştırıyor ki gayet güzel bir kurabiye bence de değecektir ve bereketli de oluyor gerçekten. Bir sürü çıkıyor yani içinden. Ben buraya un çıkardım ama yetmeyebilir. O yüzden un tekrar ilave edebiliriz. Çünkü yağlı bir kurabiye.
Şimdi bunun rengini, kıvamını göstereceğim. Korkmayın çünkü rengi bayağı koyu oluyor. Şöyle döndüre döndüre her tarafından güzelce bakın iyice yağlarının içinde, katı yağının iyice içinde erimesi lazım. Ben size kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Görünmüyor diye sakın şikayet etmeyin. <laughs> Göstereceğim ben şimdi. Yani dediğim gibi şu an teknik arızalardan dolayı yani bir ayakta tripod sanırım şart. Diğer türlü olmuyor çünkü. Bakın. Bakın şimdi. Ellerimi görüyorsunuz kına gibi. Simsiyah. Bundan korkmayın. Çok acı oldu, çok karardı işte falan filan korkmayın arkadaşlar bundan. Böyle rengi simsiyah. Bakın şöyle dokusuna da bakın. Vıcık vıcık yani böyle sulu sulu bir şey şu anda. Buraları bayağı batırmışım. Allah'tan siz görmüyorsunuz. Önce unumuzu ekleyelim. Yani daha sonra unumuzu ekleyelim. Şöyle yavaş yavaş ekleyin. Topaklanmasın içerisinde. Ben elemiyorum arkadaşlar. Elemeye de karşıyım. Şimdi şöyle bir şey var. Yani insanlar video çekiyor, atıyorlar, unu eliyorlar. Ya siz acil her fırsatta böyle acil bir işiniz olduğunda unu eliyor musunuz? Boş verin ya, ne gerek var. Yavaş yavaş yapın. Azar azar koyun. Acil bir işin varsa da yavaş koy. Hemen hızlı hızlı bir şey yapın, yoğurun. İnanın topaklanmıyor ya. Yani benim yaptıklarım topaklanmıyor. Siz de bilmiyorum. Bu arada dün bir arkadaşımla konuştum. Çene yapalım biraz video çekerken. Arkadaşım diyor ki sen diyor yanlış yerdesin diyor. Sen yaptığın pasta börek falan çekmeyeceksin. Sen yaptığın tatlıları çekeceksin, o zaman kanalın büyür <laughs> diyor. Yani bakalım. Bakalım. Evet, iyice yoğurdum. Şimdi undan eser yok. Devamını da ekliyorum. Evet, karıştırıyorum iyice. Yani böyle azar azar ekleyelim. Unun en son kıvamına göre şey yapabilirsiniz. Un ilave edip ya da azaltabilirsiniz. Kardeşim uyanmış. <laughs> Bana abla diyor. Ablacığım şu an şimdi değil. Daha sonra hadi. Şu an video çekiyorum. Sonra söyle, tamam mı? İyice karıştırıyoruz arkadaşlar.
Olmaya başladık. En son kıvamını göstereceğim ne şekilde olması gerekiyor. Ya ele yapışmayacak bir hal alması lazım. Onu söyleyeyim. Bunu yapalım, fırınımıza atalım, pişsin. Daha sonra da tekrar buluşalım ve diğer bir işlemi daha var. İkinci bir işlemi. Onu halledelim. Ondan sonra süsleme ve hazır. Şimdi un koydukça katılaştı arkadaşlar. O yüzden yoğurması çok daha zor oluyor. Ama sanırım bir tık daha una ihtiyacımız var. Evet, bir tık daha. Şöyle iyice karıştırıyorum. Ter döktüm bu arada, siz göremiyorsunuz ama yani bu şekilde video çekmek gerçekten çok zor. Ben biraz daha un alayım ve geleyim. Geldim. Şöyle bir tık daha un ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyoruz. En son kıvamını dediğim gibi sizlere göstereceğim. Evet, şu an oluyor gibi. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben kanala abone olan ya da olmayanları teker teker isim olarak görebiliyorum arkadaşlar. Merak edenleriniz için. Onun dışında bir de Videolarımı %51 nokta bilmem kaçı izleyip abone olmayanlar. Lütfen böyle yapmayın. Beni de üzüyorsunuz. Emek var. Dünkü videomda, yani 3. videom oluyor. Aynen çeyiz videomda. Bir kere çekildi. Daha sonra sildim yanlışlıkla akıllı ol, akıllı gibi. Sonra bir daha çekildi. Yani emek var burada arkadaşlar, yapmayın. Gözünüzü seveyim. Yani kötü bir şey yapmıyoruz. Neden? Neden abone olmuyorsunuz? Ben de anlamadım. Ama olmak zorunda değilsiniz tabii. Herkesin kendi tercihi. Kimsenin boğazından tutup da şey yapamayız. İsterseniz masanın üstüne alayım. Masanın üstü temiz çünkü. Orada yoğurmaya devam edelim çünkü benim de kolum şöyle. Kolum ağrıdı kaldırmaktan. Şöyle. Hamur yoğurmuyorum biliyorum ama böyle daha iyi olacak. Diğer elimi de kullanamadığım için yani yapacak bir şeyim yok. İyice karıştırayım, size kıvamını göstereceğim. Şu an içerisinde unlar var. Masam temiz, merak etmeyin. Evet. Karıştırıyoruz. Dediğim gibi siyah bir kurabiye oluyor. Korkmayın, tadı acı falan değil. Yani paketin bir tanesi çok olur. 100 gram bu arada kakaom benim. Çok olur demeyin. Gayet ideal oluyor. Bakın bir parçasını size göstereyim şöyle. Alttan matkap sesleri tabii. Çok özür dilerim ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Yeni kiracılar. Bakın şu şekilde görüyor musunuz yumuşaklığını? Bakın. Elimde tabii şey. Bakın görün. Şöyle gayet yumuşak. Ele yapışmayan bir kıvam alana kadar bu şekilde yoğuruyorsunuz. Alttakilere de çok <laughs> teşekkür ederim yaptıkları sesten dolayı. Yapacak bir şey yok. İnsanlık hali. Şöyle yuvarlayacağız artık bunları. Bu arada tepsim yanımda ama tepsime yağlı kağıt sermedim arkadaşlar. Serebilirsiniz ama gerek yok. Çünkü bunun şerbet, sütlü bir şerbeti var. Onu yapacağız. O yüzden gerek yok yani onu sermenize. Çünkü yağlı kağıt orada fiyasko olacak. Şerbetli sütümüze batırdıktan sonra tekrar tepsiye diziyoruz çünkü. Şöyle şöyle söylemiyorum da nasıl yaptım. Bakın şöyle ceviz büyüklüğü demeyelim. Cevizden biraz daha küçük. Şöyle parçalar koparıyorum. Yani bunu bilmeyeniniz yoktur. Yuvarlıyorum. Bakın. Bakın. Bu şekilde.
Çok aşırı bastırmayın. Dümdüz kağıt gibi olmasın. Çok da kalın olmasın. Çok aşırı kalın olursa da dediğim gibi şerbetli sütümüze batırdığımızda sütü içine çekmeyecektir ve kurabiyeleriniz ıslanmayacaktır. Buna da dikkat edin. Gösterdiğim kalınlıkta yapmanız yeterli. Aşırı büyük de yaparsanız kurabiyeleriniz çok fazla çatlar arkadaşlar. Bakın kurabiyelerimiz bu kadar oldu. Maşallah bir sürü de çıkıyor. Dediğim gibi bereketli. Şimdi bunu fırına atıyoruz arkadaşlar. Piştikten sonra tekrar görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Ama size bir şey itiraf etmek istiyorum. İçerisine kabartma tozu ve <laughs> vanilya koymayı unutmuşum. Ama yapacak bir şey yok. Olsun, böyle de güzel. Yani kabartma tozunu koysaydım tabii biraz daha kabaracaktı. Üzerleri biraz bir tık çatlak olacaktı. Ama olsun, hiç problem değil. Hiçbir şey eksilmedi. Vanilya olması da sorun değil zaten. Kabartma tozu da çok önemli değil. Bakın siz unutmayın ama yani dikkatli olun. Bakın böyle arkası yanmamış yani. Bunlara yanmış demeyin de. Sıcak çok tutamıyorum. Zaten elinize aldığınızda pişip pişmediğini anlıyorsunuz. Fırına sürekli dikkatli bakın arkadaşlar. Size bir dakika veremiyorum çünkü herkesin fırın ayarı farklı. Herkesin fırın kapasitesi farklı. Kimisi 20 dakikada pişiriyorsa kimisi 40 dakikada pişiriyor. O yüzden süre vermiyorum. Sürekli kontrol etmeniz lazım. Ama yumuşak diye kapatmamazlık yapmayın. Altına döndürüp bakın. Çünkü fırını kapattıktan sonra eğer altı pişmişse o yumuşaklık kurabiye konuşamıyorum ya. Kurabiyelerimiz piştikçe sertleşecek. Bakın bizimkiler de aynı. Görüyor musunuz sesi? Sertleşiyorlar yani. Başta çıkartırken yumuşaktı ama. Şimdi bu biraz ılınsın. Bu ılınırken ben de şerbetini hazırlayayım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyelerimiz ılındı, buradalar. Arkadaki görüntü için şimdiden özür diliyorum. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi şerbetini yapalım. Tavamı ya da bir kabı ocağa koyuyoruz arkadaşlar. Çakmağımızı alalım. Ocağımızın altını yakalım. Yakamıyorum. Yaktım. Şimdi <clears throat> ses de gidiyor bu arada, kusura bakmayın. 2 su bardağı sütümüz var arkadaşlar böyle. 1 su bardağı da şekerimiz var. Şimdi önce bir su bardağı şekerimi alıyorum tavama. Evet.
Daha sonra 2 su bardağı sütümü üzerine döküyorum. Soğuk ya da sıcak olmasına gerek yok sütlerin. Hiç fark etmez. Zaten kaynatacağız şu an. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu şerbet diyoruz buna. Sütlü şerbetimiz kaynasın. Daha sonra tekrar buluşalım. Bekledikten sonra altını kapatıyoruz. Burası önemli. Altını kapatacaksınız arkadaşlar. Şimdi böyle sıcak sıcak halinde kurabiyelerimizi içine atıyoruz. Bismillah. İçine atıyoruz böyle. Sonra içerisinde çevireceğiz arkadaşlar. Bir iki değil belki 4-5 saniye bekledikten sonra alacağız. Şöyle size göstereyim ilk partını. Bakın içine atıyorum hepsini. Gerçekten böyle büyük bir tava tercih ettiğinizde çok daha kolay olacak. Çünkü tamamını böyle hızlıca atıp çevirebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi alt tarafları süte bulandı. Çatal yardımıyla terse çeviriyoruz. Diğer tarafları da yumuşaması için. Hiç korkmayın arkadaşlar. Gerçekten içine işliyor süt ve yumuşacık oluyorlar. Yani sütü çeker mi falan filan demeyin. Çekiyor çünkü ben daha önce kaç kere yaptım. Süt şerbetimiz sıcak olduğu için böyle bir problemle karşı karşıya kalmıyoruz. Ama dediğim gibi siz de benim gibi kabartma tozu, vanilyanızı unutmayın. Çeviriyoruz hepsini. Şöyle. Evet, şimdi ben ön yüzlerini de çevirdim. Aslında bunu şu an yapacağım yapmanıza gerek yok ama ben yapıyorum. Alt tarafını tekrar çeviriyorum. Çünkü neden? Her zaman üst tarafı daha yumuşak, alt tarafı daha sert oluyor. O yüzden çevirip hemen alacağım arkadaşlar. Daha fazla bekletmeyeceğim. Yoksa yumuşar ve dağılır. Hemen çeviriyorum. Hatta çevirdiklerimi almaya başlasam yeridir. Dağılmadan almak istiyorum. Hemen çevirdiklerimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle tepsimizi de yanaştıralım.
Buraya tepsimizi geri bırakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ocağın altına yakın ve sütünüzü tekrar kaynatın. Çünkü sıcak sütü kurabiyelerinizin çekmesi daha rahat olacaktır ve kurabiyeleriniz daha yumuşak olacaktır. Ama şunu unutmayın, ısıttıktan sonra, kaynattıktan sonra tekrar ocağın altını kapatmanız lazım. O şekilde devam etmeniz lazım kurabiyelerinizi ıslatmayı. Yani az önceki yaptığımız işlemi aynı şekilde yapacaksınız eğer sütünüz soğursa. Şimdi burada gördüğünüz gibi benim arta kalan bir sütüm var. Şu kakaolu oldu. Bunu hemen tepsimizin kenarından şöyle kenardan döküyoruz. Ziyan etmiyoruz hiçbir şekilde. Şuralara da gelsin. Bakın arkadaşlar şöyle bu şekilde. Sütünü çeksin. Daha sonra servise hazır. Normalinde Hindistan cevizi ile süsleniyor. Genelde ben o şekilde yapıyorum ama bizde kalmadığı için ben fındık kullandım. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Fıstık da çok güzel olabilir. Bakın kurabiyelerim bu şekilde. Çok güzel olmuş değil mi? Evet, sütleri şu an akıyor, farkındayım. Bu şekilde güzel bir kurabiye yaptık. Beğen tuşuna basmayı, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.